Herkese selamlar. Yeni videodan hoş geldiniz. Bu videoda şu ana kadar gördüğüm en iyi fiyat performans oyuncu mouse'larından bir tanesini inceleyeceğiz. Uzun süredir de kanalda bu tarz bir fiyat performans oyuncu mouse'u incelemesi yapmamıştık. O yüzden benim için de iyi olacak, sizler için de bayağı iyi olacak. Ürünün linkini de açıklama kısmına bırakmış olacağım. O linke tıklayarak da ürünü satın alabileceksiniz. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi isterseniz gelin ürünümüze geçelim. Evet, mouse'umuz Performax'ın Xotran ismindeki oyuncu mouse'u. Dediğim gibi fiyat performans anlamında çok çok iyi bir mouse. Bu ürünü de bana gönderen Tekno Oyunuma buradan teşekkür ediyorum. Şimdi isterseniz yavaş yavaş kutu tasarımı ile birlikte incelememize başlayalım. Ama öncesinde şöyle güzel bir like atın ve kanalıma hala abone değilseniz de bir saniyenizi ayırıp aşağıdan abone olun ve hızlıca incelememize başlayalım. Kutu tasarımına baktığımda şöyle kapaklı bir yapıyla geliyor. Tabii ben mouse çıkardığım için şu an içerisinde yok. Buradan da kullanma kılavuzu garanti belgesi düştü. Bunu alalım kenara. Yan tarafına geçtiğimizde burada teknik detaylardan bahsedilmiş. Yine arka tarafta da ürünün güzel bir görseli bulunuyor ve yan tarafta sağdan soldan mouse'umuzun görüntülerini görebiliyoruz. İçerisinden başka bir şey çıkmıyor ama kutulama anlamında iyi bir kutulamaya sahip olduğunu söyleyebilirim. İç tarafını açtığınızda da kabloyu gayet rahat bir şekilde, düzgün bir şekilde geri koyabiliyorsunuz. Mouse'umuza gelecek olursak hemen önce bir bilgisayarıma takayım. R G B aydınlatmalarını açayım. Ondan sonra tasarımına bakalım. Evet, mouse'a güç verdiğimizde bu şekilde bir tasarımla bizleri karşılıyor. Şu kenardaki R G B aydınlatmaları gayet başarılı. Ben çok beğendim. Genel anlamda tasarımına bakacak olursak orta tarafta bir scroll tekerleğimiz bulunuyor. Her mouse'ta olduğu gibi. Hemen arkasında artı ve eksi tuşlarıyla D P I'yi artırıp azaltabildiğimiz iki farklı tuş bulunuyor. Yine sağ klik sol kliği burada görüyoruz. Mouse'un yan tarafına geçtiğimizde burada desenli bir yapı bizleri karşılıyor ve onun üzerinde iki farklı tuş görüyoruz. Bu tuşlara istediğiniz makro atamalarını yapabiliyorsunuz. Bunun içinde bir yazılımı bulunuyor mouse'umuzun. Bu mouse'da en çok beğendiğim şeylerden bir tanesi de şu yan tarafına baktığınızda burada gizli bir tuş bulunuyor. Buna Secret Key olarak adlandırmış marka. Burada gizli bir tuş bulunuyor. Şöyle baktığınızda aslında bu tasarımın devamı gibi gözükse de burada aslında bir tuş bulunuyor. Hemen size sesini de dinleteyim bunun. Bu şekilde de bir sesi bulunuyor. Burada makro atamalarınızı bu tuşa yapabiliyorsunuz. Bu yönden güzel bir detay. Bunun haricinde tekrar üst tarafa döndüğümüzde burada Performax logosunu görüyoruz. Bu da yine R G B aydınlatmayla bizleri karşılıyor. Diğer yan tarafa geçtiğimizde burada simetrik yapıyı korumak için yine aynı tasarımı devam ettirmişler. Fakat bu yan tarafta gördüğünüz bir tuş değil. Buna herhangi bir şekilde basılamıyor. Şu an mesela basmaya çalışıyorum ama herhangi bir ses yok. Mouse'umuzun ön tarafına geldiğimizde şuradaki tasarımda benim çok hoşuma gitti. Aslında burada bir R G B aydınlatma daha olsaydı bayağı güzel olurdu. Ama tabii bu da fiyatı arttırabilecek bir etken. Şöyle alt kısma geçtiğimizde de burada iki tane üstte küçük ve bir tane de altta büyük olmak üzere üç farklı skatezimiz bulunuyor. Bu skatezler de mouse'un rahatça kaymasına yardımcı oluyor. Mouse'un genel anlamda tasarımı bu şekilde. Tasarım anlamında ben çok başarılı buldum. Benim çok da beğendiğim bir mouse oldu. Ama asıl tasarımdan ziyade bizim için önemli olan kısmı performans noktası.
Performans tarafında nasıl bir performans veriyor, özellikleri neler, gelin birlikte bakalım. Mouse'umuzun üzerinde toplamda sekiz farklı tuş bulunuyor. Bu tuşların tamamına makro atamaları ve tuş atamaları yapabiliyorsunuz. Bunun için bir yazılımı bulunduğundan bahsetmiştim. Bu yazılım üzerinden de R G B aydınlatmalarını da kontrol edebiliyorsunuz. Hem e, sabit renklerle ayarlayabiliyorsunuz hem de farklı efektler bulunuyor. Bu farklı efektleri de yapabiliyorsunuz. Yazılım tarafında da başarılı olduğunu söylemem gerekiyor. Dolu bir yazılımı bulunuyor. Bunun haricinde mouse'umuz toplamda on iki bin dört yüz D P I'ye kadar çıkabiliyor. yedi farklı sekme ile arttırabiliyorsunuz. Burada artı ve eksi tuşlarına basarak D P I geçişlerini sağlayabiliyorsunuz. yedi farklı profil buna kaydedebiliyorsunuz. Tabii on iki bin dört yüz D P I'nin altı bin iki yüz D P I'yi fiziksel olarak gerçekleştiriliyor. Ama geri kalanları yazılım ile on iki bin dört yüz D P I'ye kadar çıkartılabiliyor. Tabii siz bunu oyun oynarken çok fark etmiyorsunuz. Direkt on iki bin dört yüz D P I'yi alıyorsunuz. Bunun haricinde mouse'da önemli bir noktada sensör. Sensör tarafında P W M otuz üç yirmi yedi ismindeki sensörümüz bulunuyor. Bu da kaliteli güzel bir sensör. Bunun haricinde switch tarafına bakacak olursak bu mouse'da Omron marka switchler bulunuyor. Omron marka da güzel bir marka ve toplamda yirmi milyon tıklamaya kadar ömür vaat ediyor bize bu tuşlar. Bunun haricinde mouse'un teknik özellik anlamında bahsedeceğim son noktası da kablosu. Kablo tarafında örgü yapılı bir kablo kullanılmış ve bir nokta sekiz metre uzunluğunda bu örgü yapılı kablo. Ben aslında mouse'lara daha çok plastik kablo tercih ediyorum. Örgü yapılı tercih etmiyorum. Ama bu mouse'da benim için herhangi bir dezavantaj yaratmadığını söylemeliyim. Bu tabii biraz da kişisel tercih meselesi. Siz örgü yapılı tercih ediyor olabilirsiniz. Ama dediğim gibi beni çok da fazla rahatsız etmedi bu mouse'da bu kablo. Mouse'umuzun genel anlamda teknik özellikleri ve tasarımı bu şekildeydi. Benim çok dolu ve başarılı bulduğum bir mouse oldu kullandığım süre boyunca. Performansı iyi ama bizim en çok dikkat ettiğimiz şey de fiyat oluyor. Fiyat noktasına gelecek olursak işte en beğendiğim noktası da orası. Şu anda bu mouse yüz yetmiş dokuz T L fiyata Trendyol, Hepsiburada gibi sitelerde satılıyor. Videonun başında söylediğim gibi ben açıklama kısmına linkleri ekledim. O linklere tıklayarak bu ürünü satın alabiliyorsunuz. on iki bin dört yüz D P I'de sekiz tuşlu Secret Key bulunan bu denli dolu bir mouse'u yüz yetmiş dokuz T L'ye bulmak gerçekten zor bir olay, zor bir durum. Bence kaçırmayın derim. Eğer bir mouse ihtiyacınız varsa, oyuncu mouse almayı düşünüyorsanız bu ürünü kesinlikle kaçırmayın. Tabi bu şu anki güncel fiyat, ilerleyen dönemde fiyatlar nasıl olur bilmiyorum. Dolar kuru da zaten sürekli yükseliyor. Dolayısıyla fiyatlar nereye gider bilemiyoruz. O yüzden almayı düşünüyorsanız kaçırmayın derim ben. Benim bu mouse hakkında söyleyebileceğim şeyler bu kadar. Çekmemi istediğiniz, incelememi istediğiniz ürünler varsa yorumlar kısmında bana belirtmeyi unutmayın. Sizin yorumlarınıza göre ürünler incelemeye çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşene dek hoşça kalın. Bay bay.